Selamünaleyküm arkadaşlar. Divrili Ömer Kandemir kardeşimiz 8 tane 10 numara şampiyonlarından sahiplendik arkadaşlar. Sahiplendik. Cuma günü akşam 8'de tezgahtalar arkadaşlar. Şöyle bu kuşlara bakın abi. Divri'den geldiler. Kutudan hemen çıkardık. Güzelce tezgahımıza koyduk abi. Şöyle bir bakın bakalım abi bombalara. Bombalara bakın abi. Şampiyonlar serisi abi. Şampiyonlar serisi abi. Gelin bakalım kuzulara. Şöyle bir bakın. Yavaş yavaş oğlum. Şöyle bir bakın abiler. Şuna elini şöyle koy da kardeş ha. O tarafa geçmesinler. Şu cici başlar kardeşler. Biri erkek biri dişi arkadaşlar.
Aynı kuşlar ya.
Aynı kuşlar yani. Yine bir derme çatma kuşlar değil arkadaşlar. Toplama kuşlar değil. Haberiniz olsun. Kuşbaz kuşudur. Haberiniz olsun arkadaşlar. Kutudan çıkarttık. Şöyle bir güzelce bir video alayım dedim.
Divriği'den geldi bunlar.
Divri'den Divrili Ömer Kandemir kardeşimizin emekleri bunlar abiler. Sahiplendik. Biz de sizlere sunacağız Allah'ın izniyle. Cuma günü akşam 8. Akşam 8'de tezgahımızda. Kalın sağlıcakla abiler. Görüşmek üzere.